Gençler, bu dersimizde atomdaki taneciklerin hesaplanmasında ikinci bölümü işliyoruz. Şimdi izotop atomdan başlayalım gençler. Bakın ben bu tarz konularda akılda kalması için son harfine bakın derim. P. Görüyor musunuz? P'si aklımıza kalsın. İzotop o zaman proton sayısı aynı, bakın proton P ile başladığı için söylüyorum çünkü bunu. Nötron sayısı ve kütle numaraları farklı olan atomlara biz izotop atomlar adını veriyoruz arkadaşlar. Bakın burada birkaç örneğimiz var. Klor 17 17 ama kütle numaraları farklı arkadaşlar. Şimdi doğada farklı türde bulunabiliyorlar. Şimdi bakın kütle numaraları farklı olduğu için nötron sayıları da farklı gelmek zorunda. Buranın nötron sayısı 18. Buranın nötron sayısı da topladığımız zaman 20 gelecektir. O zaman proton sayıları aynı. Nötron sayıları ve kütle numaraları farklı olan atomlara izotop atomlar diyoruz. Gene aynı bakın karbon ve hidrojenin 3 tane izotopu vardır. İşte hidrojen, döteryum ve trityum şeklinde örnek verebiliriz. İzotop atomların elektron sayıları da aynı olursa kimyasal özellikleri de aynıdır. Arkadaşlar geçen dersimizi hatırlayın. Kimyasal özellik demek proton sayısıyla beraber elektron sayısının da aynı olması demekti. İzotopların fiziksel özellikleri ama her zaman ne olacak gene? Farklı olacaktır. Evet. Şimdi burada birkaç örneğimiz var. Örneklerimize bakalım. X ve Y tanecikleriyle ilgili olarak hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Gençler bakın hemen yazalım biz bunları uzun bir şekilde. X eksi 3'müş. Proton sayısı 7'ymiş. O zaman bunun elektron sayısı 10 olmak zorunda. Nötron sayısı 14 ise toplayınca da 21 tane kütle numarası gelir. Gene Y'ye bakalım arkadaşlar. İyon yükü 0. Nötron sayısı 13. Proton sayısı 7. Dolayısıyla burası 7 olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Burada bize vermiş. O zaman toplarsak da 20 olacaktır. Evet bu şekilde yazabiliriz. Sıkıntı yok. İzotopturlar diyor. Proton sayıları aynı. Nötron sayıları farklı geldiği için izotoptur. Evet doğru. Kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Hayır aynı olamaz çünkü proton sayısıyla beraber elektron sayılarının da aynı olması lazım. Birisi 10, birisi 7 olduğu için bu olamaz. X'in çapı Y'den büyüktür diyor. Çap konusunu geçen dersimizde hatırlayın. Proton sayısı ve elektron sayısı ilişkisine bakıyorduk. Proton sayısı elektron sayısını çekiyor. 7'yi 10 çekiyor. 7'yi de 7 çekiyor. Hangisi daha kolay çeker? 7 7'yi daha kolay çeker. Daha az bir sayıda elektronumuz var. Ama 7 10'u çekerken biraz daha zorlanır. Dolayısıyla arkadaşlar X'in çapı Y'ninkinden büyüktür. Evet doğrudur. Y nötrdür demiş. Evet bu da doğru. Hangisi ya da hangileri doğrudur diye sormuş. O zaman cevap 1, 2, 4. Evet. İzotop atomların ortalama atom kütlelerine bakalım arkadaşlar. Şimdi izotop atomlarının kütle numaraları farklı olduğu için bunun atom ağırlığının hangisi olacağını, atom kütlesinin ne olacağını tam karar veremeyiz. Mesela klorun veya işte klor demeyelim de başka element, mesela karbon diyelim. Karbonun 12 ve işte 13 olan iki tane izotopu olsun. Şimdi biz Atom kütlesini 12 mi alacağız, 13 mi alacağız? Bunu bilemeyiz. Ama bize doğada bulunma yüzdelerini verirse biz buradan bir hesaplama yapabiliyoruz. Mesela burada bir A elementimiz var. Proton sayıları aynı. Birinin kütle numarası Y, diğerinkine Z demişiz. Mesela bu yüzde A kadar bulunuyorsa bu da iki tanesi o zaman arkadaşlar. Bu da 100 eksi A kadar bulunacaktır. Yapacağımız şey çok basit. Kütle ile arkadaşlar bulunma yüzdesini çarpmaktır. Başka bir şey yok. Bu şekilde şimdi bir örnek yapalım buna benzer. Evet, zorlanıyorsunuz genelde aslında ama kolay. Şimdi mesela bakalım klorun iki tane izotopu varmış. Bir klor 35 diyor, bir de klor 37 diyor. Diyor ki arkadaşlar doğada %80 olan oranında bu bulunuyormuş. Bulunduğuna göre demiş klor atomunun ortalama atom ağırlığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu %80 ise bu da ne olacaktır gene? %20 olarak bulunacak toplamda çünkü %100 olabilmesi için. Mantık bu. Şimdi gençler bir de şöyle bir şeyimiz var. Bakın hiç işlem yapmadan bazı şıkları eleyebilirsiniz. Şimdi atom ağırlığı 35 ile 37 arasında olmak zorunda. Çünkü %100 35 yok, %100 37 de yok. O zaman ne 35 olur ne de 37 olur arkadaşlar. A ve E şıkkı gitti. Bir de burada bir şey daha eleyebiliriz. Mesela ne? Eğer bunlar %50, %50, %50 olmuş olsaydı ikisini toplayıp 2'ye bölecektik. Yani 36 olacaktık. Ama bu da olmaz. O zaman ne olması lazım arkadaşlar? %80 35 oranında olduğu için sanki 36 ile 35 arasında bir şey olmak zorunda gibi düşünelim. Ama şimdi 2'ye indirdik ama işlemimizi nasıl yapacağız? Şuna bakalım şimdi. 35'miş bunu arkadaşlar. Yapacağımız şey şu. 35 çarpı 80 bölü 100 artı 37 çarpı bu da %20'lik olduğu için 120 bölü 100 diyebiliriz. Buradan birer tane 0 giderse 35 ile 8'i çarparsak ne oluyor? 280 artı 74 bölü 10 diyebiliriz. Toplarsak arkadaşlar ne oluyor? 354 bölü 10'dan 35.4 cevap Bursa. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Hani demiştim ya arkadaşlar, son harfine bakın, izoton diyor. İzotonsa ne olacak o zaman arkadaşlar? Son harfimiz ne? O zaman nötron sayılarının aynı. Bu sefer tam tersi izotopla bakın. Proton sayıları farklı. Tabi dolayısıyla proton sayıları farklı olunca nötron sayısı aynı olduğu zaman kütle numaraları da farklı olmayacaktır bu atomların. Mesela burada örneğimiz var. 15'e 16 demiş. Bakın proton sayıları farklı. Fosforun nötron sayısı 16. Kükürtün nötron sayısı ise bu da 16 olacaktır. Çünkü ikisini toplarsam 32'ye gelecek. Bu da toplarsam 31'e gelmek zorundadır. Nötron sayıları aynı. Proton sayıları ve kütle numaraları farklı olan atomlardır. Dolayısıyla arkadaşlar bunların fiziksel özellikleri farklıdır. Aynı zamanda arkadaşlar fiziksel özellikleri farklıdır ama proton sayıları farklı geldiği için bunların zaten kimyasal özellikleri de farklıdır diyebiliriz. Evet. Bunu her zaman fiziksel özellikler arkadaşlar izotop atomlar da her zaman farklıdır. Onu söyleyelim. Tamam mı? İzotop atomlarda kimyasal özellikler aynı gelebiliyor bazen ama fiziksel özellikler her zaman farklıdır.
İzoelektronik, bakın bu neye benziyor? Elektronik. Elektron değil mi? Elektrona benziyor. Proton sayıları farklı olacak ama neyi aynı olacak? Elektron sayıları, bakın şu önemlidir aslında da. Dizilişleri aynı olan taneciklerdir. Dizilişlerini yapacağız ilerleyen konularda. Onları size anlatacağım bir daha. Tekrardan bu konuya bir daha değineceğiz. Diziliş önemli çünkü. Şimdi proton sayıları farklı olacaktır. Mesela bakalım 10, 11, 12. Bunun elektron sayısı 10 nötr olduğu için. Bunun elektron sayısı da 10 artı 1 yüklü. Bunun elektron sayısı da 10. Proton sayıları aynı. Elektron sayıları proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı olduğu için bunlar izoelektroniktir diyebiliriz. Bunların hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri arkadaşlar kesinlikle farklı gelecektir. İzobar ne kaldı arkadaşlar? Bir tek kütle kaldı galiba, değil mi? O zaman proton sayıları ve nötronları farklı ama kütle numaraları şunu yanlış yazmışız. Aynı olan atomlardır diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Şimdi bakalım argon ve kalsiyumu vermişiz. Argonun 18 protonu var. Kalsiyumun 20 tane var. Ama her ikisinde 40'ar tane kütlesi var. Biz bunu hesaplarsak mesela şuraya 22 tane nötron yazarız. Şurasına 20 tane nötron yazarız. Dolayısıyla nötron sayıları da farklı geliyor. Tabii bunların proton sayıları farklı olduğu için fiziksel ve kimyasal özellikleri kesinlikle farklı olacaktır. Evet. Şimdi allotrop dediğimiz bir ifade var. Bu nedir arkadaşlar? Bir elementin aynı cins atomları vardır bazen. Bunların dizilişleri birbirinden farklı olabilir. Doğada farklı şekilde bağların yapıları farklı olabiliyor. Bu farklı dizilişte olan yapıları biz allotrop diyoruz. Mesela bakın karbon için 3 tane allotropumuz var. Elmas, grafit ve fulleren diyebiliriz. Fulleren gerçi yapaydır ama doğada elmas ve grafit olarak ikisi de karbondur. Mesela elmasta tekli bağlar vardır. Grafitte ama çiftli bağlar vardır arada. Mesela elmas serttir, grafit ama yumuşaktır mesela baktığımız zaman. İşte elmas elektriği iletmez ama grafit iletir gibi. O zaman demek ki yapılar arasında bir farklılık olabiliyor. Mesela ozon ve oksijen gazı ve ozon gazına bakarsak oksijenin iki türlü doğada bulunma hali, oksijen gazı halinde de bulunabiliyor. Ozon gazı halinde bulunabiliyor. İşte fosfor mesela beyaz fosfor var, kırmızı fosfor var. Tabii dolayısıyla arkadaşlar bunların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Bir tek bunun bir şeyi aynı arkadaşlar. Ne aynı? Aynı element ile tepkimeye girdiklerinde oluşan ürünler aynı olmuş oluyor. Mesela bakalım elmas olarak karbonu kullandık. Bir de grafit olarak kullandığımızı varsayalım. İkisi de yandığı vakit ikisi de karbondioksit oluşturur. Yoksa arkadaşlar karbonun da kimyasal özelliği grafitle kıyaslarsak hem kimyasal özellikleri farklıdır hem de fiziksel özellikleri farklıdır zaten. Bir tek farkı aynı olduğu şey aynı elementle tepkimeye girdiği zaman oluşan ürünün aynı olmasıdır. Şimdi şuna bakalım. Aşağıdaki tanecik çiftlerinden hangisinin kimyasal özelliği aynıdır demiş. Bakalım mesela şu sondan başlayalım. Neon, sodyum. Arkadaşlar birisi Kadıköy, birisi Arnavutköy. Yani alakası yok. Neon ve sodyum tamamen farklı elementler, yanlış.
O2 ve O3 benzer gibi ama arkadaşlar bunlar allotrop. Allotropların kimyasal özellikleri farklıdır demiştik. Bu da yanlış oluyor. Mesela klorlar aynı ama ne demiştik? Proton sayıları aynı ama neyi aynı olacak bir de arkadaşlar? Elektron sayıları da aynı olacaktır. O zaman mesela şu 17, şu ise 18. 17, 17, 17, 18, 18. Dolayısıyla kimyasal özellikleri farklı olacaktır. Gene aynı burada da var. Potasyum bir katyon ama burada 18 tane elektronu vardır. Dolayısıyla bu da olmaz. Ama şuna bakalım arkadaşlar. Bunlar proton sayıları aynı. Elektron sayıları da aynı olduğu için arkadaşlar birer izotoptur bunlar. Dolayısıyla bunların kimyasal özellikleri aynıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şimdi bu da izotop ama izotopların hepsinin kimyasal özelliği aynıdır diyemeyiz. İzotoplarda da ne olması lazım? Proton sayısıyla beraber elektron sayısının aynı olması lazım. Şimdi bu tarz tablo sorularımız var. Ona bakalım. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tablomuz vermişler. X, Y, Z ve T elementleriyle ilgili. Hangisi doğrudur demiş. Demiş ki X ile T izoton atomlardır. X ve T'ye bakalım. X ile T'nin arkadaşlar nötron sayısı, bakın şurası nötron. Nötron sayıları X ve T'nin eşit. Ama proton sayıları farklı. İzoton zaten son harfine bakarsak N ile bitiyor. Nötron demektir. Dolayısıyla nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için bu evet bu doğru. Y ile Z'nin kimyasal özellikleri aynıdır demiş. Şimdi Y ile Z'ye bakalım. Y ile Z'nin arkadaşlar proton sayıları farklı. Bakın Y'nin proton sayısı burası, Z'nin proton sayısı burası. Bunlar farklı geldiği için kimyasal özelliklerin aynı olma ihtimali yok bir kere. Z ile T'nin fiziksel özellikleri farklıdır demiş. Z ile T'ye bakalım arkadaşlar. Z ve T proton sayıları aynı olan iki tane elementimiz ama nötron sayıları farklı. Proton sayıları şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar izotoplarda kimyasal özellikler aynıydı ama fiziksel özellikler farklıydı. Evet bu da doğrudur. Z ve T birer izotoptur. Bunu ifade edelim önce ama fiziksel özelliklerinin farklı olduğunu söyleyelim. Hangisi doğrudur demiş. O zaman cevap C şıkkı olur. Bir sorumuz daha var. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. H2O bir bileşik, OH ise bir anyondur demiş. Bakın bunlarla alakalı hangisi yanlıştır diyor. Bu kesinlikle doğru değil mi? OH'ımız eksi yüklü bir iyonumuzdur. Şimdi arkadaşlar bunların elektron sayılarını ve nötron sayılarını sormuş bize ikinci ve üçüncü öncüllerde. Ona bakalım. Şimdi H2O'ya bakarsak arkadaşlar bunun yükü 0 bileşik olduğu için. OH'ın yükü ise biliyorsunuz ki yükü üstünde eksi 1. Şimdi burada proton sayısını bulalım. Toplam kaç protonumuz var? Oksijenin proton sayısı 8, hidrojenin proton sayısı ise 1. Ama 2 tane hidrojenimiz var. O zaman 2 ile çarpacağız 1'i. O zaman burada 10 tane proton var. Dolayısıyla 10 tane elektronumuz var burada. Aynı mantıkla kütle numarasını bulalım arkadaşlar. Kütle numarası bunun oksijen 16, hidrojen 1 ise ama 2 tane hidrojen var. Dolayısıyla 18 tane de burada kütle numarası var. O zaman nötron sayısı 8 geliyor buraya. Değil mi? Toplayınca nötron 8 olmak zorunda. Buna bakalım arkadaşlar aynı mantıkla. Oksijen bir tane, hidrojen bir tane, toplam o zaman 9 tane protonumuz var ama toplam 10 tane elektron olmak zorunda çünkü 10 ile eksi 1 toplarsam 9'a gelecektir. Gene arkadaşlar toplam biz Kütle numarasını bulursak birer tane var. O zaman 17 olacaktır 16 artı 1'den. Aradaki fark kadar da nötron sayısı yani 8 tane olacaktır. Şimdi demiş ki H2 ve OH'ın nötron sayıları farklıdır. Hayır, ikisi de 8 bulduk. Yanlış oluyor arkadaşlar. H2 ve OH'ın elektron sayıları eşittir demiş. Birisi 10 geldi. Birisi de 10 geldi. Elektron sayıları da eşittir. O zaman cevap 1, 3 ama hangisi yanlıştır diye sorduğu için cevap yalnız 2 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu şekilde atomla alakalı taneciklerin hesaplanmasıyla alakalı bayağı soru çözdük diyebilirim. Konularımız devam edecek. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.